Kova burcu kadınlarına ve Kova burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım Kasım ayının son haftasında Dolunay ve Dolunay'ın bitimiyle yeni ay, yeni ayın geçişi Kasım ayının son haftasına denk geldi. Bakalım potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, ailenizle, dostlarınızla, akrabalarınızla ve arkadaşlarınızla olan iletişiminizde nasıl bir farkındalık, yenilik yaşayacak Kova burcu kadınları ve erkekleri hep birlikte göreceğiz. Şimdi Kova burcu kadınları için Kasım ayının son haftasında eğer ki farkındalıklarında olması gereken bir durum var ise kartlarımdan bunu bana göstermelerini istiyorum. Kova burcu kadınları Kasım ayının son haftası itibariyle. Bakalım Kova burcu kadınları bu hafta nelerle karşılaşacak? Aslında <clears throat> siz bu hafta öyle bir akıllı davranacaksınız ki, öyle bir araştırma halindesin, araştırma halindeymişsiniz. Bu araştırmaların neticesinde sorumlulukların karşı tarafa atılmasıyla ilgili bir enerji yoğunluğunun içerisindesiniz Sayın Kova burcu kadınları. Kova burcu kadınları bir iş üzerine yoğunlaşmış, e, o kariyer yaşantısı olsun, aşk yaşantısı olsun, e, sosyal çevresi içerisinde olsun bir konu var gündemde ve bu konuyla ilgili gerekli araştırmaları, gerekli bilgileri toplayan Kova burcu kadınları bu, bu olayla ilgili kendini e, soyutlarcasına, kendi yaşam alanlarının çizgilerini çizercesine, insanların e, yapacakları etkinliklerde ve eylemlere bulaşmamacasına, e, kendi işim var, kendi hayatım var, kendi çizgim var deyip böyle hani e, ununuzu eleyip duvara asıp olay mahallini terk etmek mi? Olayların içerisinde ben yokum, başka şahıslar varmış. Ben üzerime düşen sorumlulukları yerine getirdim. Ben artık olayla ilgili bütçemi, bana benim payıma düşeni ben istiyorum diyerek etrafındaki insanlara artık böyle masaya elinizi koymuşsunuz. Ben emeğimin karşılığını istiyorum ve emeğimin karşılığını alıp ben buradan çekip gidiyorum. Kendiniz ne haliniz varsa görün diyen bir Kova burcu kadınından bahsedebiliriz. Ee, Kasım ayının son haftası itibariyle. Kasım ayının son haftasında Kova burcu kadınları bazı bilinmezliklerin peşi ardına düşmüşsünüz. Bazı bilinmezliklerin üzerine geçiş yapmışsınız. Bazı olayları aydınlatmak hususunda ya da kendi soru işaretlerinizi cevaplandırmak hususunda bir takım olayların peşine düşeceğiniz bu zaman zarfında aslında sizin gerçekten bu olaylarla ilgili artık ilgilenmeniz gerekliymiş. Artık bunları müca- bu hayat mücadelesini yapıyor iseniz, gerçekten savaşmak, gerçekten hayatta kalmak ve tutunmak istiyorsanız bazı insanları tolere etmeniz, bazı insanların yaşam çizgilerini bozulmasın diye kendi hayatınızdan ödün verdiğiniz olayların artık bu hafta ödün verilmediğinin haberini verdi kartlar. Kova burcu kadınları artık der ki ben kendi payımda olanları, kendi payıma düşenleri, kendi üzerimde olan e, ve aslında sizin sorumluluğunuz olan, sizin yapmanız gereken ve olayların içinde sizin olmanız gereken bölümde ben kendimi ortaya koyduysam ben artık bu olaylardan çekiliyorum arkadaş diyorsunuz. Ve şu an içerisinde bulunduğunuz durum neyse o durumdan bu haftaya sıyrılıyorsunuz. Bu hafta artık insanları kendi sorumluluklarıyla, kendi yapmaları gereken durumlarla baş başa bıraktığınız bir zaman sürecine geçiş yapmış Sayın Kova burcu kadınları. Kova burcu kadınları, ah, aslında siz denemişsiniz ya, denediniz yani. Yapabilir miyim? Olur mu? Sürdürebilir miyiz? Bu hani bir ilişki yaşıyorsanız bu ilişkideki e, eksi yerleri düzeltebilir miyiz? Ya da bir sağlık probleminiz var ise ya da birlikte olduğunuz insanların sağlık problemi var ise bunlarla ilgili detaylı araştırmaları yaptınız. Elinizden geleni yaptınız ama e, siz bir tarafta uğraşırken kayıtsız kalanlar bu hafta siz aradan çekilince artık kayıtsız kaldığı noktalarda onlar devreye girmiyor, giriyorlar. Onlar, onlar artık kendi sizin uğraştığınız işlerle, sizin uğraştığınız, meşgale olduğunuz ya da sizin üzerine yoğunlaşıp da kaileye alınmayan durumları artık onlar da kaileye bir zahmet al, alsınlar pozisyonuna düşürüyorsunuz. Çünkü artık netlik kazanmış bir takım olayların gündeme gelmesiyle birlikte Kova burcu kadını başka bir yerde, başka bir alanda, başka bir ortamda kendi çalışmalarını, kendi konfor alanını, kendi hayat çizgisini yeniden kurmak, Yeniden şekillendirmek. Yeniden bir takım sorumluluklar alacaksa bu sorumluluklar kendi hayatıyla ilgili alacağı sorumluluklarmış. Başkalarının işin düzelsin, düzelmesin, e, batarsa batsın. Hani bir iş yeri batmasın diye çok mücadele verirsiniz. Patronunuzun yanınızda, yanında olursunuz. Onunla birlikte mücadele edersiniz ama patronunuz karı kızladır. Orada çalgı, burada çalgıdır. Hani o şirketi siz mi kurtaracaksınız? Bunun gibi. Böyle bir olayla karşı karşıyasınız bu hafta itibariyle ve siz pılınızı pırtınızı toparlayıp gidiyorsunuz. Oradaki insanlar kendi başlarının çarelerine baksınlar diyerek bir bıkkınlık ve bir tedirginlik söz konusuymuş Sayın Kova burcu kadınlarında. Kova burcu kadınları, sizin daha önceden başınızdan bir hırsızlık olayı geçti mi? Bir şeyiniz çalındı mı? Bir yerlere bir soygun gibi bir şey, emlakları ya da evi, dükkan, araba gibi böyle cüzdan gibi bir şeyleriniz kayboldu mu? Böyle bir hırsızlıkla ilgili olan olaylar gündeminde kendinizi bulacaksınız. Bu insanlar eğer ki bir hırsızlık olduysa bunun peşine düşen insanlar var. Bu hafta bunun gün yüzüne çıkması söz konusu. Bunun tartışmalarını yaşıyorsunuz. Sizin başınızdan böyle bir e, hırsızlık durumları geçtiyse e, siz kimin olduğu hususunda netlik kazanıyorsunuz ve bu netlik hususunda artık olaylar zinciri başlamış oluyor sizin hayatınızla ilgili. Özellikle kaybettiğiniz hırsızlık denilecek bir durumla karşı karşıyaysanız, sizin haberiniz olsun, sizin haberiniz olmadan ya da siz birisine güvenip bir şey emanet ettiniz, o emanetiniz geri gelmedi. Bu da bir hırsızlık. Bunun hak davasını soruşturmak, araştırmak, kendi e, payınıza düşeni geri almak istemek eylemleri, bunlarla savrulacağınız bir zaman sürecinden bahsediyor kartlar Kova burcu kadınları için. Bunlar gündeme gelecekmiş bu hafta itibariyle. Sevgili Kova burcu kadınları. Ha belki de bir arkadaşınız erkek arkadaşınızı çaldı sizden. Belki de bir ilişkiniz bir aşk hırsızlığıyla sonuçlandı. Bir kadın arkadaşınız, yakın arkadaşınız sevdiğiniz adamı sizden çaldı. Bununla da ilgili özellikle kavga edebilirsiniz. Yani bu da bir hırsızlık. Bu da bir e, Olumsuz bir enerji. Bununla da ilgili bir durumla karşı karşıya kalabilirsinizmiş bu hafta itibariyle Sayın e, Kova burcu kadınları. Bu yüzden kendi sorumluluklarınızın haricinde başka insanların sorumluluklarını yüklenmemeye özen gösterin der kartlar Kova burcu kadınları için. Aynı zamanda Kova burcu kadınları. Şimdi her burcun kendine göre doğal taşları var. Ametist, akik, yakut, kaplan gözü, altın, bakır, zümrüt. Onlar taşa girmiyor ama ya. Şey, e, yakut, elmas, pırlanta gibi böyle e, kendi bünyenize uygun kristal taşlar var. Bu doğal taş neyse e, bedeninizde bulundurun bu hafta, bütün hafta Kova burcu kadınları. Neyse sizin taşınız, Kova burcunun doğal taşı. Bunu boynunuza kolye ya da bileğinizde bileklik olarak taşımanızı rica ediyorum. Çünkü bu hafta dediğim gibi bu hırsızlık olaylarının gündeme gelmesiyle belki daha önceden bir hırsızlık vakası yaşandı. Siz de şahit oldunuz. Mahkeme süreci hala devam ediyor. Siz de şahit olduğunuz için görgü tanıklarının tekrar mahkemeye çağrılıp ifade verilmesi gibi olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz bu hafta. Bilginiz olsun. Bu yüzden o doğal taşı, şifalı taşı bünyenizde bu hafta muhakkak muhakkak barındırın. Eksi enerjilerden, eksi, eksi görüşlerden, fikir ayrılıklarından ya da e, kaoslu ortamlardan bu doğal taşın enerjisiyle birlikte e, biraz daha kendinizi olaylardan soyutlamanız doğal olacakmış. Yani o, on, onunla birlikte korunma. Yani e, o on şifalı taşın enerjisi size farklı bir zihin açıklığı, farklı bir cesaret, farklı bir hissiyat duygusuyla hareket etmenize etkenlik vereceği için e, bu taşı muhakkak bu hafta bünyenizde bulundurun der kartlar Kova burcu kadınları için. Aralık ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Kova burcu erkeklerine. Bakalım Kova burcu erkekleri. Kasım ayının son haftasına da geldik. Kasım ayının son haftasında Kova burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarıyla ve dostlarıyla olan bağlantısı, akrabaları ve ailesiyle olan iletişimi nasıl gerçekleşecek? Eğer ki farkındalıklarında olmanız gereken bir durum var ise bu neymiş? Koç, Kova burcu kadın, Kova burcu erkekleri için Kasım ayının son haftasında bakalım Kova burcu erkeklerine gelecek uyarı, mesaj, ileti ne şekilde olacak?
Şimdi sevgili kova, aa, size de aynı, sizin de aynı hırsızlık. Siz de aynı şekilde mahkemede bir şeylerle yapıldıysa, sizin de sizden de çalınan bir şey ya da sizin e, farkında olmadan aldığınız bir şey hususunda bir e, kayıpla ilgili, bir sizden, sizden habersiz bir durumla ilgili olaylar zincirinde bulacakmışsınız kendinizi Sayın Kova burcu erkekleri. Sanki böyle hani e, bununla ilgili bir de kalp acısı, derin yara alıyorsunuz. Bu hafta öyle bir yüreğiniz, kalbiniz kırıla kırıla bir takım e, suçlar mı işlenecek, bir takım suçlara gebe kalan bir durum, kalbinizin istemeyerek, gözyaşı dökerek e, bir şeylerden ayrılmak. Hay Allah, Kova burcu erkekleri. Ay. Ya aslında şöyle bir şey var. Aslında sizin sağlığınız çalınmış sizden. Asıl olay bu. Kova burcu erkekleri bu hafta Kasım'ın son haftasında de, demişler ki bizim hayatımız çalındı, bizim sağlığımız çalındı, bizim yaşam standartlarımız çalındı, bizim e, dünya görüşümüz çalındı. Bizim e, bir sürü, bizim olarak konuşuyorum çünkü benim ya da benim benim olarak konuşayım. Yani Kova burcu erkekleri e, hayatlarından bir takım kişilerin gitmesiyle, bir takım objelerin kaybolmasıyla <coughs> ilgili durumlarda bir kalp acısı, bir yıkım, yıkımla ilgili e, terk ediliş, terk ed- aileyi terk etmek, kendi kendinize bu belaya ben bulaştım deyip de böyle hani farklı bir yerlerde konumlanmak. Ya da bu belaya siz bulaştınız, benim kendi işim bana yeter. Benim de kalbim çok acıyor ama siz kendi işinize bakın dercesine böyle Kova burcu erkekleri duygusal anlamda yıpranmış, duygusal bir ilişkiye girme boyutunda olmayan Kova burcu erkekleri bu hafta sanki kalbinin e, derin üzüntülerinin en ince noktalarından savruluyorsunuz. Sanki hani bildiğiniz olayların gündeme gelmesi, şahit bulunmanız, e, söylemek istemediğiniz cümleleri söyleyerek kalp kırıklıkları yaratılacak. Enerjinizin böyle kemir kemir kemirildiği bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Sağlık hususunda alacağınız kötü bir haber, sağlık hususunda e, çözüm odaklı olunamayan ya da yani sağlıkla ilgili bir durumda sanki etrafınızdan kaçmak istercesine böyle hareketler, sağlığınız bozulacak bu hafta sizin. Hani, e, hani nasıl anlatayım ki ben bunu? Gücünüz, kuvvetiniz de artık kötü olmuş. Artık süregelen zaman çok kalbiniz kırılmış ve yani ya da kırılacak bu hafta böyle biraz üzüntü haftanız. Siz bu üzüntü haftanızı birilerinle paylaşmak ister misiniz? Bir yerlerden destek almak ister misiniz? Kendi kendinize kaçmak yerine, kendi kendinize bir şeylerin üstesinden gelirim diyerek kalbinize derin yaralar vermek yerine bir doktorla, bir bilen kişiyle ya da bir arkadaşınızla, bir dostunuzla dertleşmeyi isteyin bu, bu hafta. Yani bu kalp kırıklıklarını yaşadığınız dakikalarda, ki çünkü böyle bir dakikalar yaşanacak, özellikle hırsızlık hususunda hiç beklemediğiniz bir kişi, özellikle güvendiğiniz bir kişinin hırsızlığıyla savrulacaksınız siz bu hafta. Ya paranız, ya aşkınız, ya mevkiniz, bir yerinizi çalacaklar bu hafta sizin. Dikkatli olun. Eğer ki böyle bir durumla da karşılaşırsanız, e, muhakkak ve muhakkak e, artık ben gücümü yitirdim, ben hayat mücadelesi vermek istemiyorum, çalışmak istemiyorum, kimseyle görüşmek istemiyorum eylemleri yerine karşı tarafı suçlamak ya da karşı tarafla ilgili muhatap olduğunuz kişiyle ilgili e, duru görünüzü belirtmek istercesine kendi kendinize yarattığınız o kalp yorgunluğunu başka insanlarla, yetkili kişilerle, bilir kişilerle oturup konuşarak çözüm arayışı içerisine geçmeniz gerekiyormuş. Böyle boş kendi kendinize üzülüp yıpranıp bir çözüm bulamaz mısınız Sayın Kova burcu erkekleri? Bu yüzden biraz daha e, Allah'ım ya Rabbim ya.
Destek noktalarınızı doğru seçin bu hafta. Bu hafta sizin için önemli olan yerlerin imzasını atarken, birisine vekal, vekalet verir iken, birisine noter huzurunda bir anlaşma yapar iken, bir dükkan alımı, bir ev alımı, bir satımdaki bir olayları yapar iken, bir insana güvenip de bir şey, bir evraklara imza atar iken lütfen ayık olun. Farkında olun, bir hırsızlığa uğrayacaksınız. Öyle söyleyeyim yani. Ve bu, bu farkındalığı yaşadıysanız, bu şey, bunu farkındalığını yaşamaz iseniz derin kalp acıları ve hastalığa varan gücünüzü kaybedeceğiniz yıkımlar sizi bekliyormuş. Bu yüzden bu hafta e, bu gibi olaylarda daha farkındalıklarınızla yaşayın. Fazla insanlara güvenmeyin. Yakın arkadaşınıza, yani çocuğunuza bile güvenmeyin. Çünkü bir e, kayıptan bahsediliyor. Ya belki birisinin e, vefatıyla ilgili bir kalp acısıyla payınıza düşen o veraset, miras olaylarının gündeme gelmesi, sizin payınıza düşeninden eksik verilmesi, daha başka akrabalarınızın sizden daha fazla alması gibi olayların da durumu, hani böyle de bir hırsızlık olabilir. Yani bir üzüntüyle gelen bir kayıp, üzüntüyle gelen, yani hiç beklemediğiniz bir olayın üzüntüsü ama hırsızlık boyutuyla, yani öyle bir olaylar zinciriyle e, biraz enerjinizin düşük düşük enerjiye bu yüzden geçebileceğinizin haberini verdi kartlar. Bu yüzden e, biraz daha insanlara bu hafta güvenmeyin. Yani güvenmeyin. Bu hafta kimseye güvenmeyin. Der kartlar Kova burcu erkekleri için. Ee, eğer ki tabii ki bir kalp üzüntünüz de varsa bunu bilir kişilerle anlaşılır şekilde konuşmanız gerekliymiş. Bu da tabii ki doktorlarla, e, polislerle, e, adli merkebelerce, avukatlarca konuşulması gereken, yani o öyle bilir kişilerle, milletle konuşup da şöyle yaptı, böyle yaptı da demek daha çok kalp kırıklığına, daha çok vicdan azabına sebebiyet vereceği için bilir kişilerin en bilirine gitmeniz gerekliymiş. Öyle söyleyeyim. Sevgili Kova burcu erkekleri. Kasım ayı da bitti. Aralığın ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.